Merhaba arkadaşlar, Lezzet Diyarı Afyonkarahisar'dayız. Mutlaka denemeniz gereken lezzetler ile karşınızdayız. Buraya geldiğinizde denemeniz gereken lezzetleri sıraladık. Videoda detayları bulabilirsiniz. İlk durağımız Gamze Döner. Sucuk dönerini ve yayık ayranını içmenizi tavsiye ediyoruz. Gayet temiz, nezih ve çalışanların ilgili olduğu harika bir mekan. Şiddetle buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz. Midemiz biraz dinlensin diye Gastronomi Müzesi'ni ücretsiz bir şekilde ziyaret edebilirsiniz. Afyonkarahisar kültürel lezzetlerini burada bulabilirsiniz. Sadece Afyon değil, İç Anadolu ve Ege lezzetlerini de burada bulabilirsiniz. Sıra geldi tatlıya. Türkiye'nin en tatlı markası olan Aftat mekanında vişneli kaymaklı ekmek kadayıfını ve fırında kabak tatlısını mutlaka denemelisiniz. Harika bir